Ülkemizden bir marka çıkartmak çok önemli. Daha büyük bir hayalin peşindeyiz. Dünyada 1 milyar dolarlık bir pazar küçük CNC'ler. ROWND Precision 2-3 yıl içerisinde bu pazarı domine eden firma olacak. Biz bunun için çalışıyoruz. 2023 yılı itibariyle Türkiye'nin Amerika'ya yaptığı torna ihracatını tek başına 3'e katladık. Biz Japonya'ya CNC tezgah satacaksınız daha ilk yılınızda deseler ben biraz hayalperestlik olarak görürdüm. Baktığınızda çok az büyük markamız var dünyada tanınan. Biz de bize bırakılan mirasla, bu know-how'la bir adım ileriye taşımak istiyoruz bu bayrağı. Yer konusu biraz önemli tabii ki. Yani yeteri kadar büyük bir yeriniz olması gerekiyor. Bu yerinde tedarikçilerinize vesaire yakın olması gerekiyor. Dolayısıyla ya biz burada başladık. Başlangıçta bize büyük görünüyordu. Ama üretimimiz hızlandığı için şu an daha büyük bir yere ihtiyacımız var. KOBİ'ler için olan işte organize sanayi bölgesi gibi projeler bizi heyecanlandırıyor açıkçası. Oralarda olmak isteriz. Burada mesela çok basit bir altyapı sorunumuz var. İşte suydu, elektrikti, çok uğraştık bunlarla. Ya bu tarz işlerle üreticilerin uğraşmaması gerekiyor. Kontrol otomasyon İTÜ, mekatronik gene İTÜ yüksek lisans mezunuyum. Mezun olduktan sonra otomotiv sektöründe ve savunma sanayinde çeşitli görevlerde rol aldım. Bugün burada bulunduğumuz ROWND Precision firmasının da kurucu ortaklarından biriyim. Burada mühendislik çalışmalarını yönetmekteyim. Ortaklarımızdan iki arkadaşımız savunma sanayine prototip işler yapıyorlardı. Yaklaşık 3-4 yıl kadar evvel birkaç böyle tornaya da işlenecek parça ihtiyacının sayıların az olması sebebiyle sanayide yaptıramadıktan sonra kendilerine bir küçük masaüstü torna cihazı yapmaya karar veriyorlar. Daha sonrasında bu cihazın ihtiyaç olduğunu fark edip endüstriyel tasarımını yapıp endüstriyel kontrolcülerini de üzerine koyup CNC özelliklerinin kazandırılmasıyla piyasaya çıkma fikrini tartıştık. Bu fikri de olumlu bulunca arkamda gördüğünüz ürünleri tasarlayıp satışa sunduk. Girişimcilik sadece Türkiye'de değil, öncelikle birçok yerde zor. Bizde özellikle yazılım sektöründe girişimciyseniz Türkiye bence çok iyi bir yer. Ama bizim gibi hem donanım hem yazılım geliştiriyorsanız, işte işin içinde talaşlı imalat varsa, montaj süreçleri varsa girişimci olmak Türkiye'de biraz zor olabiliyor. Finansman bizim için büyük bir problemdi. Bunun yanında ürünün dünya pazarında karşılık bulup bulmayacağına dair pazar araştırması yapabilmek de bizim için bir problemdi. Dolayısıyla biz bu sebeplerden ürünümüzü tasarladıktan sonra Amerika'da bir şirket kurduk ve Amerika üzerinde satış yapmamızı sağlayan, Amerika üzerinden tüm dünyaya satış yapmamızı sağlayan bir platform var. Bu platform üzerinden prototipimizi tanıttık. ROWND Precision masaüstü CNC cihazlar üretmek üzere kurulan bir firma. Arkamda gördüğünüz ürünler de masaüstü CNC torna cihazı. Buradaki amacımız şuydu. Fiyatlarına baktığımızda 30-40 bin dolarların altında stabil servis imkanı da Türkiye'de olabilen ya da dünyanın farklı yerlerinde olabilen torna tezgahları bulmak çok mümkün değil. Ama bazı iş modellerinde, küçük işletmelerde, eğitim amaçlı kullanılacak yerlerde ya da hobi amaçlı kullanılacak yerlerde bu rakam biraz yüksek kalıyordu açıkçası. Bunun altında pazarda bir açık vardı. Biz de kendi ürünümüzü zaten yapmak istememizdeki amaç buydu. Bu Bir ürün bulamadığımız için kendimize bir CNC torna yapalım dedik ve daha sonra buradan devam ettik. Bu ürünle şu an aslında torna, freze ve lazer işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yani bir makine görüyorsunuz aslında ama bir makinenin üstündeki eğleyiciyi değiştirerek 3 farklı şekilde çalışması mümkün. Ürün aslında Ar-Ge ve prototipleme faaliyetlerinde ev kullanıcıları ki Amerika'da böyle çok müşterimiz var. Hobby machining deniyor buna dünyada. Bunun yanında küçük işletmelerde ve büyük işletmelerin Ar-Ge ve prototipleme faaliyetlerinde kullanılabilir oluyor. Ülkemizde mesela Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde şu an kullanılıyor. MIT'den ve Michigan State'ten bir ilgi var. Oraya iki tane, onlara birer tane cihaz gönderiyor olacağız. Ürünümüzün ön satış sürecinde 32 farklı ülkeye 142 adet ürün satışımız oldu. Bizim için ülkemizden bir marka çıkartmak çok önemli. Şimdi masaüstü CNC'ler dendiğinde pazarı domine eden bir firma yok. Biz sadece bir torna cihazı yapmak ya da Türkiye'de bu cihazı satmak vizyonuyla yola çıkmadık. Sadece bunun için de mevcut işlerimizden de vazgeçemezdik açıkçası. Daha büyük bir hayalin peşindeyiz. Dünyada 1 milyar dolarlık bir pazar küçük CNC'ler ve 8.7 büyüme oranıyla 2032'ye kadar büyüyeceği öngörülüyor. ROWND Precision 2-3 yıl içerisinde bu pazarı domine eden firma olacak. Biz bunun için çalışıyoruz. İhracat vesaire kısmına baktığımızda da şöyle düşünüyoruz. Türkiye'de çok ciddi bir üretim altyapısı var. Bizden önceki jenerasyonlar özellikle Avrupa'ya, otomotiv sektörüne ya da başka sektörlere çok ciddi üretim yaptılar. Ama baktığınızda çok az büyük markamız var dünyada tanınan. Biz de bize bırakılan mirasla, bu know-how'la bir adım ileriye taşımak istiyoruz bu bayrağı. Dolayısıyla yapmak istediğimiz şey Türkiye'den dünya pazarında bilinen, parmakla gösterilen bir firma çıkarmak. Bu tezgahta gördüğünüz endüstriyel tasarımın tamamı bize ait. Tezgahın eksen kontrollerini sağlayan elektronik kartı, bunun içerisinde koşan yazılımı bize ait. İçerisinde Linux tabanlı bir single board bilgisayar var. Tek kart bir bilgisayar var. Onun içerisinde koşan Linux yazılımları bize ait. Mobil uygulamayla çalışabilme özelliğine sahip cihazımız. Bu mobil uygulamayı da biz kendimiz geliştiriyoruz. Yani tüm yazılımlarını, endüstriyel tasarım süreçlerini, mekanik tasarım süreçlerini, elektromekanik tasarım süreçlerini ve üretim süreçlerini in-house yönetiyoruz. Dolayısıyla overall bir teknoloji firması olmak yolunda ilerliyoruz. En büyük pazarımız Amerika. Hatta 2023 yılı itibariyle Türkiye'nin Amerika'ya yaptığı torna ihracatını tek başına 3'e katladık biz. Bu bizim için çok kıymetliydi. Yani ürünümüzün oradaki ilgi görmesi, dünyanın geri kalanında da ilgi görmesini sağlıyor. Çünkü oradaki internetteki yorumlar olsun, incelemeler olsun. Bunun dışında Avrupa'dan ciddi bir ilgi var. Avrupa'da yani hemen hemen her ülkeye gönderdik. Yunanistan bizim şeyde hiç satmadığımız bir yerdi. Oraya gönderdik. Asya Pasifik'ten beklemediğimiz bir talep oldu. Biz Japonya'ya 4 farklı tezgah sattık. Yola ilk çıktığımızda açıkçası bize Japonya'ya CNC tezgah satacaksınız daha ilk yılınızda deseler ben biraz hayalperestlik olarak görürdüm. Ay başında Japonya'da JIMTOF diye geçen, bu sene 32.si düzenlenen ki her 2 yılda bir yapılıyor. Dünyanın en büyük 5 makine fuarından biri olan JIMTOF'ta da makinamız sergilendi. Makine götüren iki firmadan biriydik. Ya bizim için tabii çok büyük gurur yani. Anlatırken ben de heyecanlanıyorum tekrar tekrar. Bu ekip bu işten önce biraz önce bahsettiğim o Amerika'da satış yapmamızı sağlayan platform ve satış Modelinde tecrübesi vardı. Çünkü daha önce kahve tutkunları için özel bir el değirmeni tasarlamıştı ekip. Ve bundan 1600 tane o platform üzerinden satış yapıp bunun tüm dünyadaki o alıcılara teslimatında rol oynamıştı. Dolayısıyla bu platformu kullanmayı biliyorduk. Oradaki pazarlamanın nasıl olduğunu, reklam faaliyetlerinin nasıl olduğunu biliyorduk. Tabii bunun yanında fiziksel olarak da kalkıp oralara gitmek gerekiyor. Biz son 2 yıldır Las Vegas'ta düzenlenen dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı olan Consumer Electronics Show, CES fuarına katılıyoruz. Hatta ülkemizden de TOGG orada tanıtıldı, hatırlarsınız. Dolayısıyla oradaki girişimcilik firmalarının bulunduğu ekosistemde 2 senedir görev alıyoruz. İlk sene Amerika'dan tablet ve PlayStation kollarıyla Türkiye'deki tezgahları kontrol ettirmiştik müşterilerimize. Daha yolun çok başındaydık. İkinci sene arkamda gördüğünüz ürünün prototip tasarımını oraya götürdük ve müşterilerimiz orada onu görebildiler. Biz aslında bahsettiğim gibi masaüstü CNC pazarını domine eden firma olmak istiyoruz. Bunu yapabilmek için de farklı CNC tezgahları üretmeye devam ediyor olmamız gerekiyor. Arkamda gördüğünüz ürünü yaparken biz aslında bir platform ortaya koyduk. Bir sonraki ürünümüzde bu tezgahta gördüğünüz hem elektronik hem mekanik hem yazılımsal teknolojilerin %70'ini birebir kullanıyor olacağız. Bunu da işte bahsettiğim gibi CES'te tanıtıyor olacağız. Bu ürünün akabinde 8 farklı şu an planladığımız ürün var. Bunları yaptıktan sonra da amatörlerin tarafından biraz daha uzaklaşıp bu boyutlarda ama profesyonellere hitap eden ve 7/24 çalışacak yüksek hızlı tezgahlara gitmek istiyoruz. Aslında şu anlattığım bizim 5 yıllık yol haritamız olmuş oldu. Bunların hepsinin tabii adım adım planları var. Ay ay ne zaman ne yapacağımız belli. Ya bunları yapabilmek için de tabii bizim için şey önemli. Yani bu biraz önce bahsettiğim satış platformu kıymetli. Çünkü hem ürünümüzün orada pazardaki talebini görmüş oluyoruz hem de fonlamasını sağlamış oluyoruz. Şu an burada bulunduğumuz alana 5-6 ay kadar önce geldik. Buradan önce küçük sanayi tarafında 2 katlı küçük bir yerimiz vardı. 120 metrekare kadar. Orada Ar-Ge prototipleme faaliyetlerini bitirip ilk 4 ürünümüzü dışarıda ürettirip yaşlandırma testlerini yapmıştık. Üretime karar verdiğimiz anda buraya geldik. Ümit ediyorum önümüzdeki sene itibariyle burası bize yetmiyor olacak. Çünkü bir sonraki tezgah beklentimiz ön satışı 400-500 ünite olması yönünde. O aşama geldiğinde de artık gene Bursa'da farklı alternatif arayışlar içerisine giriyor olacağız. Yer konusu biraz önemli tabii ki. Yani yeteri kadar büyük bir yeriniz olması gerekiyor. Bu yerinde tedarikçilerinize vesaire yakın olması gerekiyor. Dolayısıyla ya biz burada başladık. Başlangıçta bize büyük görünüyordu. Ama üretimimiz hızlandığı için şu an daha büyük bir yere ihtiyacımız var. Bu tarz KOBİ'ler için olan işte organize sanayi bölgesi gibi projeler bizi heyecanlandırıyor açıkçası. Oralarda olmak isteriz. Burada mesela çok basit bir altyapı sorunumuz var. İşte suydu, elektrikti, çok uğraştık bunlarla. Ya bu tarz işlerle üreticilerin uğraşmaması gerekiyor. Ya biz de heyecanla takip ediyoruz. İnşallah orada kendimize yer bulabiliriz. Yolun başında dediğim gibi 4 arkadaş sürekli olarak ilgileniyoruz. Tabii bu 4 arkadaşın dışında aşağı yukarı 11-12 kişilik bir ekip var. Dizaynını yapan arkadaşlarımız var. Elektronik kart vesaire taraflarında çalışan arkadaşlarımız var. Ama burada bu İşin başında olan dört ortağın birbirini tamamlıyor olması çok önemli. Hepimiz farklı branşlardan mezun olup farklı işler yapıp bir araya geldik. Bu tezgahta gördüğünüz farklı disiplinlerin her birini birimiz yönetiyoruz aslında. Tabii ki hayalimiz yavaş yavaş ekibimizi büyütmek, ekibimizdeki bir know-how'ı arttırmak. Arkadaşlarımın çoğu 20'li yaşlarında ve hızlıca burada bir öğrenme fırsatı oluyor. Yani bizim hayalimiz dünyada parmakla gösterilen bir firma olmak.